merhaba. Güzel bir Sait Faik Abasiyalık hikayesi dinlemeyi ne dersiniz? Hadi bakalım hikayemizin adı... Şşt, şşt şşt Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden aslında kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur. Mutlak tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala bir meseledir. Kim demiş mesele değildir diye? <laughs> Bu dalalık. Ya, ya yağmur yağsaydı? Ya otların yeşili mor? Denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan şşşt dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boyunu posunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir iki kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken şşt, şşt dedi. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir. Gökten bir kuş şıt ederek geçmiştir. Arkamdan yılan, tosba, bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki şıt diye. Şıt dediğini. Bu sefer belki de isteksizlikten dönüp baktım. Çalıların arasında biri saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az bir eşek otluyor. Onun da rengi çağla bademi, ağzı, dişleri, kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de bu çıtırtılı, çatırtılı sesi şşşt diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışının sesinden apayrı bir ses. kulağınızın dibinde çok iyi tanıdığınız bir ses isminizi çağırıverir verir ya. Olur değil mi? Pek enderdir. Belki de kendi kafanızın içinden sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan sizi çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi buluta benzemez garip ve sarı bir sis kapladı. Bir kirli el çağla bademi eşeğin sırtından bir kumaş çekip aldı. Her zamanki kül rengi yer yer havayı dökülmüş, hava dökülmüş. Her zamanki kül rengi, yer yer hava dökülmüş, eski mantosunu giydirdi eşe. Yola indim. İstediği kadar şşşt desin. İsterse sahici sulu bir dost olsun. İsterse kimseler olmasın. Kendi kendime kulağıma şşşt şşşt diyen bir divane olayım ben. Aldırmayacağım. Belki bir kuştur. Belki tosbağdır. Belki de kirpidir. Belki de yakın denizden seslenen bir balık. Belki bir canavardır. Karabataktır. Mihaleki kuşudur. İyi ben kendim şşt, şşt derim. O zaman tamamı tamamına pek şşt, şşt seslenişine benzemeyen, benzemesin diye uğraştığım bir mırıldanmadır. Tuttururum. Birdenbire önümde bir adamla bir kadın gördüm. Kalpazan Kaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti. Yürümediler. İki adımda benden uzaklaştılar. Koyunların arasına yüzü koyun uzanmış papazın olduğunu gördüm. Yüzünden aptal, çilli, horoza benzer bir mahluk kalktı. Ağzının salyasını sildi. Kuzuyu bacaklarından tuttu. Kuzu ile yere yıkıldı. Kuzuyu burnundan öptü. Papazın oğlu çirkin, aptal bir yüzle baktı. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana şşt, şşt diyen mutlak bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Çik çik demezler de şşt, şşt, derler. Kuştu bu kuş. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor, kırmızıya çalan bir toprak altını üstüne aktarıyordu. Merhaba hemşerim, dedi. Ooo, Merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Şş dedim. Aldırmadı. Bir daha şş dedim. Yine aldırmadı. Hızlı hızlı şş. Buyur beyim dedi. Bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu, kaşıdı. Çıkarıp parmağına baktı. Belin sapına siler gibi yaptı. Şş dedim. Yüzünü göğe kaldırdı. Kuşlara baktı. Denize baktı. Dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl?" dedim. "İyi değil," dedi. "Baklayı ne zaman keseceksin?" "Daha ister," dedi. Nefes alır gibi "Şş!" dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. "Kuşlar olmalı," dedim. Benim de kulağıma bir hışırtı gelir ama dedi. Ne taraftan gelir? Zaten bu sırada şu kulağım ağırlaştı. Bir yıkatmalı dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım. Hacet kalmadı. Doktora gittim. Alıverdi. Pislikmiş. Çocuklar nasıl? diye sordum. İyiler dedi. Dokuzdu, sekiz kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerasını ya. Sus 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 dedim. Yürekler acısı. Haydi al asmarladık. Haydi güle güle. Biraz uzaklaşınca şşt, şşt Bu sefer yakaladım. Bahçıvandı. Oydu oydu. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi dedi. Vallahi daha kesmedim bakla. Senden ne diye saklayayım? Parasıyla değil mi? Sen değil misin şşt şşt diyen? Ben de duyarım bir ses ama bulamam nereden gelir? Nereden gelirse gelsin, dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten gelsin de nereden gelirse gelsin bir şşş sesi gelmedi mi fena? Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insan oğulları şşş